Bahçemizden gündüz çalışması. Tavuklarımızın yerini bu şekil kapatacağız. Onları içeri kısmı alacağız. Burayı çimlendireceğiz arkadaşlar. Bu şekil burada yayılacaklar. Bugün tüm gün dışarıdalardı. Yeni tavuklarımız. Bahçede küçük bir sera yaptık. Bir aksilik olmazsa üstünü de örteceğiz. Şu şekil. Kapatınca ayrıca bir çekim yaparız. Fidelerimizi burada yetiştirmeyi düşünüyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa yapacağız arkadaşlar. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı günler. Hayırlı haftalar.